Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yani öylesine maça gireceğiz. Şimdi önceki videodan sonra şöyle bayağı bir şeyimiz açılmıştı zaten. Duello sonra şu Vecna'yı yenmek çok zor. Ona da gireceğiz. O zaman ilk önce baş aşağı hesaplaşma oynayalım. Ona bakacağız, hiç şeyimiz var mı? Yok. Ama bizim buna girmemiz lazım. Yokmuş. Neyse. Neyse. Şimdi şeye girelim. Elmas kapmaca girelim. Yani bugün, yani bu bölümde de gelişmek için oynayacağız. Şimdi size bir spoiler vereyim mi? Yarın Fortnite videosu geliyor. Hadi bakalım izlemesin. Hayır. Ya bu çok şey yapıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Yani şimdi öylesine girdik. Güzel ben
Hey, show some respect.
Geberin. Geberin. Hayır. Hayır. Son saniye ya. Son saniye.
Mr. Bat wants to play.
O zaman sizinle bir sohbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Yani bayağıdır sormuyorum.
You made a big mistake.
Mesela ne yapıyorsunuz? Şu an. Hop, şunu ileriye atalım. Vurdum. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Gus'ı korumamız lazım. Gus burada. Ve yendik. Hemen emojimizi atalım. Şimdilik bayağı bir şey açalım. Hiçbir şey gelmedi.
Şimdi bizim baş aşağı hesaplaşmada şey yapmamız lazım. Yani waffle kazanmamız lazım ama şimdilik waffle alacağımız yer yok.
I am guided by the spirits.
Ama bir karakter var. O da kim? Bence ya bunlardan gelirse yani Emzi seçelim.
I'm only here for the trophies.
Şöyle. Ama biz şimdi Shelly ile girebiliyoruz.
Así me gusta. Let's do this.
Shelly direkt kartı varmış gibi başlıyoruz. Direkt. Şimdi bu bizim ilk baş aşağı hesaplaşma modumuz. Şimdi pardon, oraya baktım da.
Let's go.
Şimdilik <gasps> efsanevi ama aksesuar bekleme süresi. Bakalım aksesuar yokmuş. Ve kendi karakterimin daha şeyini bilmiyorum. Tamam, şu an bu boş, yani boş bir harcama oldu. Şunu öldürelim hadi hadi. Onu bana. Öldük. Neyse ama neyse. Çünkü daha yani bu başlangıç. Daha yani en baştayız. Şöyle.
Increíble.
Kaybettik ama neyse hadi. Bunları alak. Takımdan hiç kimse var mı? Yok, şu an hiç kimse yokmuş. Tamam, biz gidelim. Hadi inşallah güzel bir kart gelir. Hasar, hasar. Şey var ya, hasar bir de şey gelirse doldurma hızı çok iyi olur.
Let's go get him.
Bir tek doldurma var. Tam doldurma hızı %30'u yapalım. Şöyle Edgar. Hadi hadi, yes. İnşallah karşıma Edgar çıkmaz. Hayran mı? Lan lan. Hayır. Bir saniye arkadaşlar. Bir sorun çıktı. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi yine oynayabiliriz. Hem hiç güzel bir şey gelmiyor ki. Şöyle hasar. Doldurma hızı da yani anladım ki gereksizmiş. Yani artı bir waffle kazandık. Bir tane waffle'ımız var. İki oldu. Şimdi hadi bakalım.
Hadi bakalım. Acaba hangi kartlar geldi? Hadi hadi hadi. Hareket ederken sağlığını yeniler. Bu garanti bu. Yani çok iyi. Donduracak. Ya abi. Bunlarda da bir sürü dondurma var ya. Bildiğiniz dondurma. Yani 3 tane şey mi? 3500 puan. Ben yine kendimizi gösterelim. Pardon. Hop. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yani şu an oyuna bakmak için buraya bakıyorum da. Neyse. Direkt yine maçımıza girek. Hı? Direkt yine maçımıza girek. Nasıl bir kelime ya? Neyse hadi onun konusuna girmeyelim şimdi. Hasar %20, hareket hızı. Hareket hızı hızlı olduğu için. Yani Shelly süper. Süper Shelly. Ben bunu öldürürsem var ya. Bu da az da kaçıyor benden. Yavaşlamaya girdim. Boss geliyor bir de. Boss'u da fırlattı zaten. Ay. Boss'a bıraktı beni. Hayır. Hadi. Şu boss'tan alamıyor muyuz? Şu boss'u ben keseceğim. Hayır ya. Hayır. Ya. Tamam neyse. Ücretsiz hediyeler gelmiş. Beleş. 300 waffle, yes. 300 waffle. Daha fazla mı waffle alacağım? 80. 80. Tamam, bunu oynalar.
Birazcık daha bir şeyler var. Şimdi hepsini toplayacağız. Ve sonra paket açacağız. Hadi bakalım. Hadi. Bunları hızlı alalım. Bu waffle'ı da aldık. Ne kadar alacağız daha ya? Valla sesi duydum, takım arkadaşım Nita'yı seçmiş galiba. Yani bunun için günler bekliyor insanlar. Ben de hemen böyle alıyorum. Acaba bunun sonunda bir şey var mı ya? Bunu da. Oh, yeter artık. Valla 1000 waffle'ımız olmuştur. Takımdan attı ya. Neyse oynamıyor. Boş ver bunu oynamayı. Bir sürü var ya, bir sürü waffle açtım. Bir sürü. Hadi ya, bitsin artık. Sonsuz waffle. 2 gün sonra galiba güncelleme gelecek. Yani öyle duydum. Ya da kendim uyduruyorum şu an. 2000 waffle olmuş. Vallahi söylüyorum. 2000 waffle olmuş. Nereden bildim? Şöyle. Tam biz bunları biliyoruz. Şunları açacak. Kim çıktı? Yes, Nita. Ama Nita kötü şimdilik. Nita kötü. Artı bir dost hayvan çağrı. Ama o çok iyi. Her maç o gelse Nita ordusu yaparız. Üçlü değil miydi ya? 3x paket değildik. Dolandırıldık. El Primo. Şimdi ne geldi? Ben galiba Edgar'la gideceğim. Yani bana benziyor. Saçlarım böyle kıvırmış. Hadi bunları şimdi harcamayalım. 1000 altın. Neye giriyor? Savaş topu değil.
Şuraya. Heh. Şöyle. Yıldız güçleri. Ya tamam ya.
Whatever.
Tamam baktık şimdi.
Woo!
Hemen maçımıza girelim. Girdik. Nereden tahmin ettim de bakmadan söylemiştim.
YOLO! Woo!
Tamam bu iyi. Hasarı koruyan geçici kalkan.
Leave me alone!
Yani bu şu anda ölümsüz olmak gibi bir şey. Şöyle kafana atlayıp seni öldüreyim. Bak bak. Yanında Edgar var.
Get away from me!
Hayır ya. Oğlum. İkimiz de aynı güçte değil miyiz? Tamam, birinci turu başarılı atladık. Yani çok başarılı değil. Hani üçüncü, dördüncü olduk. Siz Squid Game hiç izlediniz mi? Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm fark etmez. Hiç hani izlediniz mi? Yorumlara yazın.
Back on the grind.
<gasps> Hasar %30 geldi. Şunları şöyle alalım hemen. Şöyle bak, yaklaşma var ya, seni öldürürüm şöyle.
Big yikes.
Şöyle gördüm. Gördüm şöyle. Oğlum. Bu saygısızlık ha.
Big yikes.
Hayır, ortaya sıkıştıralım hemen.
So unfair!
Ya sıkıştırıldım ama. Ya iki tane efsanevi çıkarmıştım. Bak bir kere olsa da yeneceğim. Bir kere olsa da.
Aha yine aynı. Seç. Bunu istiyorum. Sen gebereceksin. Yani sataşma. Ya sataşacağım. Ya bana sataştığını sataşacağın. Yani o kişi ölümün olacak senin. Aha Frank var oğlum. Türk Sigma'sını öldürmüş. Uyanık gibi Türk Sigma'sını öldürmüş. Peki lan robot mu öldürdü seni? Ne biçim bir eziksin ya. Bu Edgar'a saygısızlık. Anladın mı beni? Ya uzaklaşamıyorum. Ya şöyle yapabilirim aslında.
Whatever.
Ya abi.
Don't touch the shark.
Edgar'a saygısızlık. Allah Allah. Edgar'a saygısızlık.
Great, now everyone hates me.
Allah. Yani birazcık daha hızlı gitsem öldürebilirim ama şimdi saygısızlık yapıyorlar. Neredesin lan sen? O öldürüyorlar harbiden. Lan öldürdü. <laughs> Süper dolumuz %60 gelmiş ya. Neyse. Birinci şeyimizi aldık. 1, 2,
Epic.
Epic. Muhammed diye bir Türk varmış. Muhammed.
Boring.
Hasar %20, hareket hızı 100. Hasar abi. Hasar. Şimdi ölümsüz oldum. Ha, öldüreceğim seni. Valerie de. Valerie.
So awesome.
Yani bu şu an gerçek adam değildi. Evet. Bot mesela. Onlar bot. Yani şu an hacker var. Öldürürüm ha. Allah bana şekil yapmayın oğlum. Usta diyor bir de kendine.
Lol.
Frank var. Frank. Öldürdüm Frank'i. Çok güçlüyüm ben. O Muhammed.
Leave me alone.
Ya oğlum. Kaçamadım.
Neyse yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. 300 kredi daha kaç? Brawl Pass.
I'm only here for the trophies.
Keşke olsaydı. Git. Bu video çok az ve uzun sürecek. Azıcık. O sırada azıcık dediğim 30 dakika. Evet.
Can't believe I have to do this.
Doldurma hazır. Bunu seçeceğiz. Su Cristiano Mbappe. Hadi. Bu Colt çok hızlı lan. Anam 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 anam. Yes. Ne oldu oğlum, kendi halinde sen öldürdün.
CEO of Brawl Stars.
Ya oğlum pusucuya bak, adam geldi yükümü çaldı gitti ya. Ne? Aç görgü. Evet, aç neydi işte.
Leave me alone.
Hani oğlum bak öldün işte ya, Allah Allah. Sonra hadi triplere giriyor.
Time for trouble.
Oha 13'lü Colt mu? Ne oldu oğlum? Hemen ultim de olsun. Seni ultileyeceğim.
Get away from me.
Arkadaşlar şöyle çıkar kalıp gibi. Şöyle şöyle yaparsak. Hesaplamıyorum ama şu an.
Great, now everyone hates me.
Gördüm oğlum, ben senin yerini gördüm. Lan oğlum öleceksin. Yay. Yay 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 yay. Tamam, ne triplere giriyorum ben de. Belki öleceğim. Belki sonraki maç öleceğim. Sonra koltuğu açıyoruz. Spreyleri. Bunu falan.
Epic.
Epic. Hiçbir şey gelmedi. <laughs> Bir tane efsane bir star drop gelsin. Bir tane ya. Gelmiyor oğlum. Gelmiyor. Ya şansımız da böyle işte ya. Allah Allah. Gelsin ya bir kere. Gelsin ya.
You can't make me!
İyileştirme %100, hareket hızı %25. İyileştirme %100. İyileştirme %100. Bakalım nasıl olacak. Oğlum bak ultim doğursa sana bir şekil yaparım. Gel takım takım takım. Takım takım takım. Gel lan. Sana bir koyarım evladım. Oy oy. Öldün. Ama bu kar. Oha sen nesin abicim? Hayır. Oğlum işte dedim ya. Tamam şunları da açalım o zaman bugün bitiriyorum.
Super rare.
Hatta isterseniz sizinle bir kere Vecna'nın yerine oynayak. Valla Stranger Things'i ne kadar izlemişliğim vardır ya. Şu yanındaki Demon Gordon var ya. O çok sinir bozucu. Harbi söylüyorum.
This is so lame.
Oyun başına süper %30 hızlı versin. Süper dolma %30. Tamam. Bak oğlum ölmüyor adam, ölmüyor, ölmüyor. Demon Gordon da üstümüze saldırıyor ya. Çekecek şimdi. Yani abi bu boss çok zor. Anam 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 anam. Ben can kazanıyorum kendim. Bak saldırma, hadi hadi hadi. Kaç sen, kaç kaç. Tomar kaç. Bot değilsin, kaç kaç. Şu yanındaki, o yanındaki atılması var ya, beni öyle bir sinir ediyor ki. Oğlum ilk bölümden bile öfkelenme süresi diyor ya. Hop, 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 yanına çekiyor bir de. Can mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? Ama bizi de kurtar artık. Şu bereketsizlikten. Şu ölümle sonuçlanan şeyler. Ya. Oğlum. Yani bak ilk önce o Demogorgon'a saldıracağız. Sonra bu Vecna'ya saldırmamız lazım. Ama yani ne gerek var artık birkaç saniye sonra. Bak canlanayım. Bir dur canlanayım. Artık sinirlendiler ama. Ama abisi sinirlendiler.
Bak ne oldu evladım? Hop. Bak. Bak ama bu arada vurduğunda ağır ağır hasar veriyor. Lan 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 lan. Şu Vecna'yı, şu Demon Gordon'u öldürmemiz lazım. Bam, öl lan. Öl lan, yeter artık. Demon Gordon ölmeyi hak etmiyor musun ha? Lan ışınlandı bir de. Şerefsize bak. Ya. Şu Fener saplar var ya, dalga geçiyor bildiğin Vecna'yla. Dalga geçiyor, dalga geçiyor. Fener saplar. Geber lan. Türklerin gücü. Anam. Işınlanacak. Ya ışınlanmayacak mı? Ben şöyle kaçmaya oynayacağım direkt. Lan Vecna ölsene evladım. Yani ölsene artık.
Leave me alone.
Hoppa. Ya. Sokamadım adamın kafasına. Bak ölmeyelim arkadaşlar. Abi 16 canı kalmıştı ya. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlıktı. O zaman görüşürüz. Bir de şunu demeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın.